Öncelikle hoş geldiniz. Ee, N F T etkinliğindeyiz ve Chainlink gibi önemli bir şirkette bulunuyorsunuz. Ee, bunun için size ilk önce Chainlink'in N F T projeleri var mı? Önümüzdeki dönemlerde böyle projelerle karşılaşır mıyız?
Çok teşekkür ederim öncelikle. Ee, evet, bunlardan bahsetmek isterim. Aslında şimdi biz bir N F T şirketi değiliz. Blockchain'in kavşağı olarak nitelendirebileceğim bir software ya da bir ara katman yazılım şirketiyiz. Bunun adı Oracle zaten. Blockchain'lerin sistematiğine baktığımızda kendileri veri üretemiyorlar. O bir Google değil, o bir veri tabanı değil. Ve herhangi bir şirket ben blockchain'e entegre olmak istiyorum dediği zaman onlara veri sağlayan bir yapı olması gerekiyor. Birilerinin veri girdisi sağlaması gerekiyor. Bu input'u veren şirket biziz. Bu yüzden bizim partnershiplerimiz N F T şirketleri, game şirketleri, oyun şirketleri, film şirketleri, sigorta şirketleri olabiliyor. Çok ciddi e, ve dünyanın en büyük N F T şirketleriyle birlikte çalışıyoruz ama kendi N F T projemiz yok. Onlara Oracle sağlamak, onların blockchain'leri ve N F T'leri arasındaki köprüyü kurmak ile görevliyiz. Bu tarz bir e, stratejimiz ve bu tarz bir yapılanmamız mevcut.
Anladım. Peki bu çerçevede merkeziyetsizlik kavramına da bir değinelim. Bunu, e, Türk toplumu nasıl karşılıyor?
Ya henüz anlaşılamamış olabilir, yani öyle olduğunu düşünüyorum biraz. Ama birazcık zamanla da olacak gibi geliyor. Çünkü bakın hani hali hazırda herhangi bir regülasyon bile yapılamıyor şu an. İzle, gör, ondan sonra harekete geç tarzı bir bekleyişteyiz şu an. Çünkü şey biliyoruz, birincisi sektörden geri kalmak istemiyoruz ülke olarak. Anlamak istiyoruz. İkincisi herhangi bir şeyi riske atamayacak kadar önemli bir konu bu. Yani, yani devrim niteliğinde bir teknolojiden bahsediyoruz. Bunun merkeziyetsizliğine de şöyle değinmek istiyorum. Hani sokakta yürüdüğünüz zaman Sayın Hocam, biriyle karşılaşırsanız benimle mesela size desem ki bana e, kimlik kartını gösterir misin? Senin soy ismini merak ediyorum. Bana numaranı ver. Annenin soy ismini istiyorum desem dersiniz ki bana sen ne hadle bunu bana sorma yetkisinde bulunuyorsun? Ben seni tanımam etmem dersiniz. Ama merkeziyetsiz bir sistemde şunu görebiliyoruz. Ben istediğim veriyi istediğim kişiyle paylaşabilirim veya paylaşmam. Bu bana bağlıdır ve paylaştığım kişileri ben seçebilirim. Ve paylaştığım anda da şifreli bir şekilde paylaşırım. İşte merkezsizliğin amacı ve kontrolü tam olarak böyle sağlanıyor. Bunu anladığımız zaman bence çok büyük bir değişim yaşayacağız.
Şifreleme demişken, e, konuşmanızda da bahsettiniz. on yaşındayken bir alfabe oluşturmuşsunuz. Daha sonradan, e, bu, bu şekilde şifreleme yöntemiyle blockchain teknolojisine adım atmışsınız. Peki hani, e, bu ilerleyen dönemlerde veya bu alanda uğraşmak isteyen insanlara bir öneride bulunmak ister misiniz?
Kesinlikle. Benim hikayem gerçekten çok farklı başladı. Çünkü e, babamın dediğim gibi öğretmen ve hani evde bir şeyleri saklama isteği, yazı yazarken artık özgür olma isteği, yazdıklarımı kimsenin okuyamaması isteğiyle bir karar vermek zorunda kaldım ben. Yani isteyerek yaptığım bir şey değildi ama hayatımın dönüm noktası oldu. O zaman da bu şifreli e, alfabem benim doksan üç simgeden otuz bir harften oluşan bu alfabem, X ve W de var bu arada, yirmi dokuz artı iki. Bu yüzden her harfi üç simgeyle şifrelemiştim kimsenin anlayamaması için. Bu süreç bana şunu öğretti. Yani Tam olarak mezun olduğun üniversitenin, hukuk fakültesinin çok da bir önemi yok. Ne yapmak istediğin ve kim olmak istediğinle alakalı bir serüvenmiş bu. Ve anladım ki ben iki bin on yedide kriptografinin aslında blockchain'in bir algoritması ve kullanılan hash metodu olduğunu öğrendiğimde dedim ki ben sanırım bunun için doğmuşum. Niçin dünyaya geldiğimi buldum galiba. Bunu hissettim. Buna tavsiyem de şöyle olabilir insanlara. Eğer matematik ilgileri varsa, kriptografi, blockchain'e girmek istiyorlarsa ne nedir, ne ne değildir. Böyle başlamalarının gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir şey mantıklı olabilir. Çünkü şifreleme nedir, hash algoritmaları nedir, simetrik şifreleme, asimetrik şifreleme, eliptik curve nedir, nasıl kullanılır? Bunları günlük hayatta bir yerde görüyor muyuz? Yani herkes teoride bir şeyler bilebiliyor ama önemli olan bunları pratik hayatta kullanabilmek ve gördüğümüzde bak bu bilgiyi ben burada kullanabiliyorum, böyle bir bilgi öğrenmiştim ben diyebilmek. Bolca okuyup bolca yazmalarını çok isterim, çok tavsiye ederim. Ben de bu konuda her zaman destekçileriyim çalışan insanın.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.